Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine Badim'le birlikteyiz. Badim. Bugün böyle sabah suyunda değil de biraz böyle öğlene yakın at çeke geldik arkadaşlar. İnşallah nasibimizde vardır Badim.
İnşallah Badim.
Güzel balıklarla döneriz.
Deneyeceğiz, göreceğiz.
Aynen. Biz at çeke başlıyoruz arkadaşlar. Videolarımızı beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, atışlara biz başladık. Hatta kamerayı açmadan bir tane balık kaçırdık. İnşallah nasibimizde vardır da teknemizi alırız. At çek yapmaya devam ediyoruz. Nasip. Badim rast gelsin.
Rast gelsin Badim. Oha. Şurada bir şey atladı.
At Badim.
Havaya çıktı yani.
At Badim. At Badim.
Çok kıyıdaydı ama.
Yapacak bir şey yok, at. Belki dönüşüne denk gelirsin.
Gel bili bili bili.
Hadi. Hadi.
Açma ağzına gel.
Orada mı dedin? Al bakayım bir de ben.
Aha, aha.
Aldın. Kamera kayıtlı değilmiş.
Tamam.
Getir Badim.
Başla.
Hadi. Çok güzel balık aldı Badim arkadaşlar. Ben oltamı çektim. Bravo Badim. Oo. Güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle. Oo. Kakış vurmaya gerek var mı? Sakin ol.
Bilmiyorum.
Sakin ol. Sakin ol. Yukarı gelsin. Dibe basıyor. Evet arkadaşlar. Mükemmel. İpi ver. İp ver biraz. İp ver.
Bir dakika.
Bu tarafa yaklaştır. Bismillah. <laughs> Hey be. Helal Badim. <laughs> Arkadaşlar güzel verimli bir av olacak gibi inşallah.
İnşallah Badim. Rast gelsin ikimize de.
Vallahi ikimize de rast gelsin. Mükemmel balık aldım Badim. Tebrikler. İnşallah güzel çıkıyordur kameraya da.
İnşallah.
Şöyle bir süzdürelim kameranın önünden. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Kiloyu geçkin. Mükemmel. Tebrikler Badim. <laughs> Devam. Sola attım. Abo taşın üstüne düştü. Oradan bir balık alır gelir miyim?
Alırsın.
Aldım.
Alırsın dediysem alırsın.
Kamera açık mı?
Nereden anlaşılıyor?
Açık.
Haydi Badim.
Oh. Açık açık açık.
Hadi.
Gel. Öyle şeylik değil. Kaldırır atarım.
Yaklaştı ya. Ne o? Oo, levrek.
Aa, levrek.
Sal biraz. Aç işte kolunu. Badim helal olsun Badim.
<laughs> Arkadaşlar levrek. Arkadaşlar normalde limit bir levrek. Ee, güzel bir levrek. Ama tut Badim oltamı. Ben bu güzelliği denize salacağım. Büyüsün bize öyle gelsin değil mi Badim?
Öp de bir tane öptüğün levrek geçsin bu sularda.
Değil mi? Öptüm ve denize salıyorum arkadaşlar. Hadi git. Hop, güzelce gitti arkadaşlar.
Bir şey.
Şimdi bir iyilik yaptık Badim. Denize attık değil mi?
Attık büyüğü geçsin. Attık küçüğü geçsin büyüğü.
Şurada bir balığım daha var.
Olursa mı balık çıkar?
Herhalde.
Taşın üstünde alır mıyım dedim. Alırsın dedim, aldım. Levrek varsa o tarafı da iş yapar.
Bize büyükleri lazım.
Katılıyorum. Aha, aha, sakin, sakin, sakin. Benimkinin önünde, benimkinin önünde sakin. Hızlı bir şey geldi bana. Hızlı bir şey geldi.
Aldım. Gene aldım arkadaşlar.
Hop, güzel.
Lan. Arkadaşlar yine bir levrek aldık. Daha doğrusu bu bir ispendekçik. Diğerine göre biraz küçük. Bu güzelliği ne yapıyoruz Badim? Her zamanki gibi salıyoruz.
Alıyoruz.
Bize büyüsün de gelsin. Bugün ikinci öpücüklü balığım olacak denizdeki. Bu güzelliği de öptüm ve denize salıyorum arkadaşlar. Devam.
Hadi, hadi.
Aldım. Aldım arkadaşlar. Gel bakayım.
Güzel levrek geliyor. Acele etme. Güzel levrek. Dur, fazla sarma.
Hoppa. Arkadaşlar küçüğü saldık saldık. Güzel levreyi aldık çok şükür. Devam ediyoruz. Badim devam.
Yapıştır Badim.
Allah'ına kurban be. Devam. Aldım. Aldım arkadaşlar, aldım.
Badim coşuyorsun bugün ya. Maşallah maşallah.
Vallahi bugün alıyoruz alıyoruz salıyoruz ama inşallah büyüğü de nasip olur.
İnşallah. Fazla sarmadan şey yap.
Gerçi alınır ya. Alınır ya. Bu da güzel.
Ops. Evet arkadaşlar. Bir levrek daha geldi. Şu güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Mükemmel ya Badim. Vallahi harika. Arkadaşlar bu da limitte bir levrek ama e, bunu da salacağız. Büyüsün gelsin. Yani geleceğe bir umut diyoruz. Bunu da salıyoruz. Bugün üçüncü öpücüklü levreğim oldu. Suya saldığım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz mola verdik. Gördüğünüz gibi bir şeyler atıştırıp ve bir şeyler içiyoruz soğuk. Enerji şart arkadaşlar. Denizimiz gördüğünüz gibi harika. Badim.
Badim. Afiyet olsun Badim.
Afiyet bal şeker olsun Badim. Devam ediyoruz arkadaşlar biz birazdan. İyi seyirler. Arkadaşlar kamera kapalıyken Badim güzel bir tane hani balığı aldı. Şu renklere bakın arkadaşlar. Çok güzel balık ya.
Çok güzel. Büyüsün. Büyüsün de gelsin.
Salıyoruz. Hop. Gitti. Eline sağlık Badim.
Rastgele Badim.
Devam ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar.
Lan bıraktı.
Badim aldı.
Bıraktı.
Yapma be.
Ağzına.
Güzel balık kaçtı be Badim.
Güzeldi Badim.
Devam devam.
Üstüme doğru yüzdü. Öyle kaçtı ya.
Aha peşinde. Peşinde Badim. Peşinde Badim. Peşinde.
Bıraktı.
Bozma. Yapmayı. Arkadaşlar takip güzel oluyor ama devamı gelmiyor. İnşallah devamı da gelecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir avımız oldu. Biz çok keyif aldık. Badim eline koluna sağlık. Ee, avın başında güzel bir çatal aldım Badim maşallah.
Güzeldi. Keyfi de çok güzeldi.
Bayağı key- bayağı keyif verdi. Orada ben kamerayı açık sanıyordum arkadaşlar. Bir baktım kamera açık değil. Son dakikada açtım kamerayı. Yani çok güzel dövüştü o çatal bizimle. Bayağı kalama falan aldı.
Aynen.
Güzel, keyifliydi. Arkasına ben e, limitte levrekler aldığım halde Öpüp denize attım. Denizde üç tane öpücüklü levreğim var.
Büyüsün de gelsin.
<laughs> İnşallah büyüyüp yine oltamıza gelirler. Güzel bir av oldu. Kancadan kurtulanlar oldu. Takip edip sahtemize atlamayanlar oldu arkadaşlar. Bu şekilde bir avımız oldu. Sen ne söylemek istersin Badim?
Günün çoğunu denizde geçirmek zaten güzel bir duygu.
Evet.
Herkese tavsiye ederiz. İmkanı olana. Biz çok eğlendik. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır.
Evet arkadaşlar. Destek olmak için videolarımızı beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın. Gönlü güzel olup oltası denizde olan herkese rast gelsin. Kendinize iyi bakın.